Rivayet ediyorlar. Ma yusibul mu'mine min nasabin. Müminin başına gelen her türlü hastalık, yani bulaşan hastalık veya mümin her türlü hastalıkta, ve la vasabin ve her türlü yorgunluk. Yani mümin gidip çalışıyor, yoruluyor. Ve la hemmin, her türlü sıkıntı, ve la hüzün, ve la ezen, her türlü eziyet, ve la gammin, her türlü gam, dert, hatta şevkete yuşâkuha, hatta ta ki bedenine bir diken dahi bassa, illa kefferallahu biha min hatayahu, Cenab-ı Allah bütün bunları o müminin günahlarına kefaret kılar. Evet. Her türlü hastalık, ateş, humma, diğer bütün, her türlü hastalık, her türlü yorgunluk, sıkıntı, hüzün, eziyet, gam, dert, bedenine bir diken dahi bassa, bütün bunlar mümin için bir kefarettir. Muttefakun aleyh. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men yuridillahu bihi hayren, Yüce Allah kimin iyiliğini, hayrını istemişse, irade etmişse, istemişse, hayrını istemişse, yusab minhu, Cenab-ı Allah ona musibet verir, sıkıntı verir. Çünkü onun günahların silinmesine sebep olur. Onun cennetteki derecesini yüceltir o musibetle. Evet. Ravahu Malik vel Buhari. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Suheyb bin Rumi radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar. Aceben li emril mu'mini. Müminin durumu ne kadar ilginç. Yani gıpta edilmeye değer müminin durumu, hali. İnne emrahu kullehu hayrun. Şüphesiz müminin her türlü durumu hayırlıdır onun için. İyidir, hayırlıdır. Ve leyse zâlike li ahadin illa, bu sadece mümin için geçerlidir. Yani müminin her türlü hali, durumu iyidir ona. Bu sadece mümin için geçerlidir. İn asabethu sarra'u, Yüce Allah mümine bolluk verirse, mal, mülk, evlat, sıhhat, afiyet, bolluk, servet, şekere, bu bolluğa karşı şükrederse, fekâne hayren lehu, bu onun için hayırlıdır. Ve en asabethu darra'u, yok eğer Cenab-ı Allah ona darlık verirse, sıkıntı verir, musibet verir, hastalık verir, fakirlik verir, ölüm verir, sabara ve sabrederse, yine fekâne hayren lehu, bu da onun için hayırlıdır. Yani müminin her hali, durumu hayırlıdır ona. Yani Allah Celle Celaluhu ona nimet verirse, şükrederse, Yüce Allah ona bir musibet, bela verirse, sabrederse, bu onun için hayırlıdır. Ravahu Müslim. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yani bazen İnsanlar ne ister? <clears throat> Ya Rabbi bela verme. Tamam, bela verme, sıkıntı verme, dert verme, hüzün verme. Ya Rabbi malımı alma, evladımı alma, sıkıntı görmeyeyim. Ya, bu bir dünyadır bu. Bu imtihan yeridir. Bu cennet değil ki, cennette değiliz ki. Tabii sıkıntı da gelecek, bela gelecek, hastalık gelecek, ayrılık gelecek. Nimetlere karşı şükredeceğiz ve musibetlere karşı da, belalara karşı da sabredeceğiz inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, ismi Abdurrahman İbn Sahr, ashab-ı Suffa'dan büyük bir sahabi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, meselül mu'mini kemeseliz zar'i. Müminin durumu ekine benzer. La tezâlur riyahu tefi'uhu. Devamlı rüzgarlar onu meylettirir. Ve la yezâlul mu'minu yusibuhu belâun. Müminin de durumu böyle. Onda devamlı belalar onun yakasına yapışır. Belalardan kurtulmaz. Yani nasıl ki rüzgarlar ekinleri meylettiriyor sağa sola, sonra dimdik ayakta kalıyor. Mümin de böyledir. Devamlı bela onun önünde, belalar onu bırakmıyor ama gene dimdik ayaktadır. Ve meselül münafıkı, münafıkın durumu kemeseli şeceretil eriz. Sedir ağacına benzer. Münafıkın hali durumu sedir ağaca benzer. Gövdesi kalın. La tehtezzu. Sallanmaz ki, ne kadar fırtına eserse sallanmaz. Yani belalar, musibetler bazen münafığa verilmez, gelmez. Onu meylettirmez. Hatta tustahsa, ta ki kökünden alınıp sökülene kadar, kesilene kadar. Yani mümin her türlü belaya hazırlıklı olması lazım. Çünkü Cenab-ı Allah onun günahlarını silmek ister. Onun cennetteki derecesini yüceltmek ister. Allah sıkıntı verir, bela verir, meylettirir ama dimdik ayaktadır. Münafık ise durumu böyle değildir. Dolayısıyla bela, musibet gelmez önüne. Ta ölene kadar, helak olana kadar gider. Ama ahirette bir şey yok, bir faydası yok. Ravahu Müslim ve Tirmizi. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El-Fudayl ibn Uyad rahimahullah, büyük bir mutasavvuf, büyük bir zat, alim. Men şeke musibeten nezelet bihi fekeenneme şeke rabbeh. Başına bir bela, bir musibet geldiğinde ve şikayet ederse, ya bu bela niye başıma geldi, bu musibet niye benim önüme geldi, niye beni bırakmadı, niye başıma geldi dese, şikayet ederse, fekeenneme şeke rabbe, sanki Rabbinden şikayet eder gibidir. Haşa ve kella. Asla. Mümin Allah'ın hükmüne, emrine teslimiyet halindedir. Madem ki Allah'tan gelmişse baş göz üzerine diyeceğiz, şikayet etmeyeceğiz asla.
Hakimlerden bir hakim diyor ki el belâ'u siracul arifin. Bela ariflerin çırasıdır, ışığıdır. Ve yagzatul muridin. Bela Allah'ı isteyenlerin ikazıdır. Ve helakul gafilin. Bela gafillerin helakıdır. Yani onunla helake giderler. Dolayısıyla arifler biz nasıl bize bir hediye sunulduğunda veya bir fayda kazanırsak, bize bir şeyler gelirse ne kadar seviniyorsak, bir nimete karşı, bolluğa karşı, bir hediyeye karşı nasıl biz seviniyorsak, Allah dostları da öyle başlarına bir bela geldiğinde öyle seviniyorlardı. Evet. Hatta Hazreti Ali tahmin edersem radıyallahu anh der ki, 40 güne kadar insanın başına bir dert, bir bela, bir musibet, bir sıkıntı gelmezse, böyle bir dert görmese, sıkıntı görmese, bilsin ki Allah katında hiçbir değeri yoktur. Evet. Arba'un min kunuzil cenneh. Dört şey cennetin hazinelerindendir. Dört şey. Kitmanul musibe. Bir, Allah bela musibet verdiğinde gizleyeceğiz. Herkese anlatmayacağız o musibetimizi. Ve kitmanu sadaka. Sadaka verdiğimizde gizli verelim. Daha ihlaslıdır. Gösteriş yapmayalım. Ve kitmanul faka. Fakir olursak, muhtaç olursak, ihtiyacımız olursa kimseye anlatmayalım. Allah'tan isteyelim. Fe ize seelte fes'elillah, Allah'tan iste. Ve kitmanul veca. Allah hastalık verirse, Cenab-ı Allah hastalık verirse o hastalığını da gizli, herkese anlatma diyor. Evet. Böyle başka bir kitapta gördüm. Adamın birisi yatsı namazını kıldı. Hanımına dedi ki bana bir su getir. Su. Su getir bana. Hanımı gitti, tas, su dolu tas getirdi böyle elinde böyle tutmuş. Geldi baktı ki uykuya dalmış, yatmış, uyumuş. Başucunda bekledi ayakta. Ta sabah ezanına kadar ayakta durdu böyle. Kocasını bekliyor, uyanacak, suyu verecek. Kocası uyandı, sordu, ayakta mısın? Evet. Ne zamandan beri? Dedi ki yattığından beri, yatsı namazından sonra. Hiç oturmadın, uzanmadın, yatma. Hayır, ayakta bekliyordum sizi. Niye beni uyandırmadın? Rahatsız etmedim. Dedi vallahi sen çok muti bir kadınsın. Yani kocasına çok itaat eden, çok değerli bir kadınsın. Ne istersen iste benden, sana vereceğim. Zannetti ki adam, zannetti ki kadınlar genelde böyle süs, altın, elbise falan isteyecek. Dedi hakikaten istersen verir misin? Evet dedi, vereceğim, söz veriyorum. Ne istersen vereceğim. Dedi ki beni boşa. Boşa beni. Ya seni niye boşayayım? Çok kızdı, sinirlendi. Ne biçim söz, sen ne diyorsun? Kalktı böyle ayağa birkaç adım ve yere düştü. Yere düşünce böyle ayağı kırıldı.
Bunu gören kadın hemen üzerine kapandı. Hayır, hayır, artık beni boşama, istemiyorum. Peki niye böyle dedin, şimdi böyle diyorsun? Ama dedi ki ben 20 senedir yanındayım. Bir gün böyle başın ağrımadı, dişin böyle sızlamadı, başın ağrımadı. Dedim ki mutlaka bu adamın Allah katında hiçbir değeri yok. Onun için Allah hiçbir sıkıntı vermiyor, bir hastalık vermiyor. Ne zaman ki baktım böyle düştün, ayağın kırıldı, elhamdülillah dedim. Yani bu musibeti gördüm, İnşallah Allah onun hayrını istemiştir. Hani diyordu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, men yuridillahu bihi hayran yusab minhu. Allah kimin hayrını isterse ona bir sıkıntı verir. Ve artık beni boşama, ben şimdi razıyım sana. Yani bazen başımız ağrıyacaktır, hastalık gelecektir, sıkıntı. Bazen evde, bazen işte, bazen her türlü, her konuda dert, sıkıntı gelirse o bizim için sabredeceğiz, bizim için hayırdır, hayırlıdır inşallah. Enes bin Malik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı, büyük bir sahabi. 10 sene Medine döneminde Resulullah hizmetkarlık yapmış. Diyor ki, Zehebtu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'le beraber gittim. Fekuddime lehu ibnuhu İbrahimu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme evladı İbrahim'i verdiler. Küçüktü. Bebekti yani. Ve nefsuhu taka'ka'u. Can çekişiyordu. Ölmek üzere, sakaratta. Vahtadanahu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz onu alıp böyle kucağına aldı, sardı bile. Ve huve fi sekaratil mevti. Ölüm sekaratında. Ve yebki aleyhissalatu vesselam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ağlıyordu mübarek. Ve huve yekulu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu kelimeyi söylüyordu. Tezma'ul aynu. Göz gözyaşını akıtıyor. Yani gözyaşları akıyor. Ve yahzenul kalbu. Kalp mahzun, hüzünleniyor.